Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pamuk poğaça hazırlıyoruz. Dilerseniz hemen tarife geçelim. Yoğurma kabımızın içerisine 1,5 su bardağı sütümüzü alalım. 1 su bardağı ılık su. Malzemelerimizin hepsinin ılık olması lazım. 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 paket kuru maya 11 gram. Mayamızı ekledikten sonra şöyle bir karıştıralım. Daha sonra üzerini bir kapatıp 5 dakika dinlendirelim. Mayamız aktifleşsin. Evet, mayamız aktifleşti. Şöyle bir karıştıralım. Daha sonra içerisine yarım su bardağı sıvı yağ ekliyorum. 2 tane yumurtanın akı, sarıları üzeri için ayırdım. Onu da ekliyorum. 75 gram eritilmiş tereyağı, onu da ekliyorum. Tüm malzememizi bir karıştıralım. Şimdi unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Tuzumuzu da bir tatlı kaşığı ekliyorum. Karıştıralım. Üçüncü bardak unumu da ekledim.
Evet, hamurumuz artık oldu. Toplamda 8,5 su bardağı un kullandım. Un ekleme miktarı sizin yumurtanızın büyüklüğüne küçüklüğüne göre değişebilir. Kıvamı bu hamurumuzun. 7 bardaktan sonrasını kontrollü bir şekilde ekleyin. Benim çok fazla bir vaktim olmadığı için hamurumu fırınımda mayalandıracağım. Hamurumun üzerini streç filmle kapatıp fırınımı 50 dereceye getireceğim. Daha sonra fırınımı kapattıktan sonra hamurumu içerisinde mayalandıracağım. Kaç dakikada mayalandığını da sizinle paylaşacağım. Evet, hamurumuz tam 22 dakikada böyle puf puf kabardı. Şimdi şöyle bir gazını alalım. Yumuşacık pamuk gibi hamur oldu. Hamurumuzdan bezeler alalım. İstediğiniz büyüklükte poğaçalar hazırlayabilirsiniz. Ben böyle mandalina büyüklüğünde bezeler haline getiriyorum. Hamurumuzdan toplamda 17 beze poğaçamız çıktı. Şimdi elimizle şöyle bastırarak ters çevirip bastıralım. Yani hamurumuzun bu kısmından bastıralım. İçini açtıktan sonra içerisine istediğiniz herhangi bir peyniri koyabilirsiniz. İsterseniz maydanoz da doğrayıp ekleyebilirsiniz. Daha sonra böyle toplayalım. Sonra büzdükten sonra elimizle yuvarlayıp tepsimize dizelim. Poğaçalarımı bu şekilde hazırladım. Şimdi üzerine temiz bir poşet geçirip fırınımı yine 50 dereceye ayarladım. Daha sonra kapattım. Şimdi bir 10 dakika tepsi mayası vereceğim. Poğaçalarımıza tam 10 dakika tepsi mayası verdim. 2 tane yumurtanın sarısını ayırmıştık. Şimdi içerisine bir tatlı kaşığı süt ekliyorum. Bir çay kaşığı pudra şekeri ekledim.
Yumurtalarımızı güzelce karıştırıyorum. Ve şimdi poğaçalarımızın üzerine sürüyorum. Böyle çok bastırmadan yavaş yavaş hafif hafif poğaçalarımızın üzerine sürelim. Hamurumuz çökmesin. Poğaçalarımın üzerine susam ekliyorum. Siz dilerseniz eklemeyebilirsiniz de. Evet, poğaçalarımız fırına gitmeye hazır. Önceden ısıtmış olduğum 200 derecelik fırına altı üstü güzelce kızarıncaya kadar veriyorum. Evet, poğaçalarımız pişti. 200 derecede tam 18 dakika pişirdim. Gözünüz fırında olsun. Her fırın pişirme süreci farklıdır. Poğaçalarımızın pamuk gibi kalması için üzerini temiz bir bezle kapatalım. Bir 10 dakika bu şekilde dinlendirelim. Sıra geldi doku testine. Görüyorsunuz yumuşacık, pamuk gibi. Evet, poğaçalarımız hazır. Videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.